Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbeti lil muttaqin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedil khatimin nebiyyine ve ala alihi tayyibine ve ala cemil enbiyai vel murselin. Ve ala ibadullah salihin min ehlis semavati vel ardayn. Min ehlis semavati vel ardayn. Aziz cemaat, vaaza başlamadan evvel, şimdi yolda gelirken iki tane aşağı yukarı benden yaşlı, yani yaşlı değilim o kadar, iki adam giderken birinin koluna vurmuş da bastonu düşmüş diye kavga ediyordular. Burada değil, dışarıda. Ve hatırıma geldi, size de söyleyeyim. Dünya ne hale geldi? Çünkü mukadderdi, bu olacaktı. İçinizde 40-50 yaşında olan 20 yaşındakine benzemiyor. Yüzü kırıştı, saçları beyazladı, kuvveti ve eski çalakiyeti ortadan kalkmıştır. Bu bir kader-i ilahidir. Çocuklarla ihtiyarlar ikisi de zaaf itibariyle birbirine benzerler. Arada bir orta çağ vardır. Orta çağı bitirip de yaşlılık devrine girme çağı indi ilahide büyük kıymet kazanır. Dikkat buyurursanız peygamberlerde nebilik 40 yaşından sonra Cenab-ı Allah'tan tevdi edilmiştir kendilerine. Yalnız Hz. İsa salatu vesselam bundan müstesnadır. Onun istisnası burada söylenecek bir mevzu değildir. Onu her adam kavrayamaz. Onun için bir iki yaşlı adamın birbiriyle kavga etmesi de bir tekamül icabı dünyanın bu hale gelmesindendir. Onun için ne olurdu bunlar birbirleriyle iyi geçinselerdi. Onları gördüm de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sahabelerle konuşurken yanına bir ama adam girmiş.
Çok gevezeymiş o adam. Sallallahu aleyhi ve sellem konuşmak istememiş onunla. Çıksana demiş. Bu çık dışarı demesinden dolayı abese ve tevella ayeti kerimesi iniyor Cenab-ı Peygamber'e. Sen diyor o adamı niçin kovuyorsun diyor. Cenab-ı Peygamber'e hitabı ilahi geliyor. De sallallahu aleyhi ve sellem onu nerede görse merhaba senin yüzünden bana Allah'tan tevbih gelen adam diye çağırırmış. Onun için aziz cemaat birbirimizle gayet iyi geçinelim. Bütün Resulullah Efendimizin hadisi mübareklerini bir teraziye doldurmak imkanı olsa, hepsini birden, milyarlarca hadisi. Onun içinde bir hadis vardır, onu alıp da bu yanki göze koyduğunuz zaman öteki bütün hadislerden ağır gelir. Milyonlarca hadislerden ağır gelir. Bizim için söylediği o. Din kardeşliktir diyor. En büyük hadisi budur sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların kardeşliği. Kardeşçe geçirenler için Cenab-ı Allah'ın büyük nimetleri vardır. Bilirsiniz her şey sudan yaratılmıştır. Ayet-i kerime vardır bunun hakkında. Sudan yaratılmış. Her şeyin aslı o halde sudur. Su cennet nimetidir. Su azizdir. Dünyada cennet nimeti olarak gözümüzle gördüğümüz, elimizle tuttuğumuz, tattığımız yegane nimet sudur. Başka cennet taamı dünyada göremeyiz. Cennetin altından ırmaklar akar. Su budur. Su o kadar azizdir ki aziz cemaat, her şeyi temizler. Kendisi pislenmez. İşte cennet taamı olduğu bundandır. Cennette yemek vardır fakat pisleme yoktur. Dünyada yegane cennet taamı sudur. Ve su o kadar azizdir ki her şeyi temizler, kendisi pislenmez. Suyu kullananın, çok dikkat buyurun, suyu kullananın manevi seviyesine göre suyu kıymetlendirmesi lazımdır.
Kullanılmış su dinde, fıkıhta temizdir. Fakat temizleyici değildir. Bir kullanılan su temizdir fakat temizlemek hassası yoktur. Niçin? Efendim kuyu altı yandan geldik, ben onları söylemiyorum. Ben işin esasını, suyu tahlil ediyorum. Kullanılmış su temizdir. Fakat temizleyici değildir. Kullanılan su pistir. Kullanılmamış su, kullanılmış su temizdir ve temizleyicidir. Bunu ifade etmek için söylemiştim. Buna göre suyun, çok dikkat edin, bu büyük canlı hizmetine karşı kullanan kimsenin suya göstermeye mecbur olduğu bir hürmet meselesi ortaya çıkar. Cennet taamı seni temizliyor, senin de ona karşı hürmet etmek mecburiyetin çıkar. O halde suda evsaf aramak, sulara karşı herkesin hürmet göstererek temiz tutulması içindir. Bu su temizdir, su sudur, bundan abdestle alınır, alınmaz hikayesi, sunun bu azizliği hizmetine karşı gösterilecek hürmetin ayarlanması içindir. Suda israf etmemek, su nimetine karşı kanaat hasletiyle saygı göstermek, teşekkür etmek demektir. Havuzun karşısındasın, efendim yine kanaat edeceksin. Edepsizlik yapmayacaksın. Kanaat suya hürmetsizlik etmesin diye. Birisi girer suya böyle başlarsa, kimi çalkalıyorsun? Hakiki İslam bunu yapmaz. Onu hayvan kılıklılar yapar. Girer suya, karıştırır birbirine suyu. Güya köpük çıkarıyor. Beyim. Suya kıymet vermek lazım. Suda hay esmasının, yani insana canlılık veren Cenab-ı Allah'ın hay esmasının temizleyici nur halkaları, suç giderici mağfiret damlaları, rahmet verici hastaları gizlidir. Onun için abdest ve gusülde her türlü temizlikte kullanılacak su miktarı muayyendir İslami dinde. Öyle teneke teneke su değil. Buna riayet, bu söylediğime riayet bazı İslamlara farzdır, bazılarına sünnettir, kimine de hiçbir şey değildir.
Çok susamış bir insan kanarak su içer, kanar, doydum der. Boyuna çeşmeyi ağzına akıtmaz. Hay esmasının halkaları su ile vücuduna yayılınca hay akseder her tarafına. Dilde o zaman elhamdülillah, elhamdülillahi suyun içinden ten vücuduna giren hay esmasının dağılması söyletiyor. İnsan Allah'la konuşur. Bu hamdın içinde oh, çok şükür böyle. Elinden de hamd vardır. Su içi Cenab-ı Peygamber en güzel kase elidir. İçtikten sonra bakınız cemaat, böyle silermiş yüzünü. Böyle. Bu hamddır işte. İslamiyet'in sessiz, işaretli hamdı budur. Bu hamdın içinde, yani su içirip de oh deyip hamdın içinde rahmet, mağfiret olmanın herkes tarafından anlaşılmayan müjdesi gizlidir. O girer, suyu içersin, elhamdülillah dersin, o elhamdülillah içerine senin yayılan hay esmasından nur halkaları söyletiyor seni. Temizliyor içini demek. Çünkü hayat sudan başladığına göre hay esması ondan giriyor vücuda. Cenazenin gasledilmesi, cenazeyi yıkıyoruz. Hay esmasının tecelli yeri olan vücutta mağfiret ve rahmet damlalarını serpmek demektir. Sepiyoruz onun üzerine. Su bulunduğu kabın şeklini alır bilirsiniz. Avucunuza korsunuz avuca, şişeye korsun şişeye, iri bir şeye korsun, aynen onun şeklini alır su. <clears throat> Su bulunduğu kabın şeklini aldığına göre bu fiziki bir kanundur. Yani sünnetullah da dahildir. Rahmet ve mağfiret suyun terkibinde vardır, içinde. Nasıl ki şerbette şeker erimiştir, onun içinde de mağfiret ve rahmet damgaları vardır. Temizleyici vücudun manevi şekline göre tecelli eder. İçtiğin su, yıkadığın şey vücudun istidadına göre, bazısı soğuk suyla yıkanır, bazısı sıcak suyla yıkandığı gibi. Maddi, fiziki değişmeyen bir kanun olan bu, suyun kabının kapıda şeklini alması, sünnetullah'ın muhakkak manevi bir taraftan bir mukabili mevcuttur demektir.
Suyu koyuyorsun, mağfiret damlaları. İçinde hay esması var. Cennet taamı var içinde. Hangi kaba koyuyorsan onun şeklini alıyor demek. Sudaki hay esmasının mağfireti her su içene veriliyor demektir. Her kalıba giriyor. Anlayabiliyor musunuz? Her kalıba giriyor. Kim içerse içsin. Ama onun hamdını yapmak lazım. Onun temizliğini evvelce yapmak. Bazı hayvanlar su içerler. Gözü de öte tarafta. Kediye dikkat et. Su içerken gözünü yumar. İnek hayvanlara dikkat, yalak ederken gözünü yumar. Hiçbir hayvan yoktur ki böyle içerken etrafına baksın. Yalnız insan hayvanı içerken etrafını. Ulan nimeti içiyorsun, onu düşün. Yok. İşte böyle olmayana ne sünnettir ne farzdır. Ondan biraz daha yukarı geldi mi sünnettir. Daha yukarı geldi mi farzdır. Ne farzdır? Ne dedim de farzdır? Suya karşı hürmet, abdest ve gusül. Bu iş inkar ve münakaşa edilemez. Kat'i bir hakikati mutlakadır. Anlamayan aklıma girmiyor diye tepinmeye başlar. Temizlik hay esmasına hürmettir. Hay esmasına hürmet etmek demek, hay esmasını tanımak demek. Bunu tanımak, Allah'ı bilmek ve ona ubudiyet kulluk etmek. Ondan dolayı temizlik imandandır buyurulmuştur. El-mezafeti minel iman. Temiz olanlar imanlıdır demek değildir. Temiz olanlar imanlıdır demek değildir. İmanlı olan muhakkak temizdir demek. Öyle yağma yok. Git tıraş ol, bilmem ne et falan, yıkan sabunla kolayı temizim. Yok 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 yok. Temiz olanlar imanlıdır. Hayır, imanlı olan muhakkak temizdir. O imanlı olanın temizliği işte farz temizlik. <clears throat> Temiz olmayan hay esmasına hürmetsizdir. Bilmeden imansızlığa girer işi. Her tarafı hilesiz temiz olanın imanı muhakkak vardır. İman Allah'ı bilmek ve inanmak demek. O halde insan kendi vücudunu temizlemek için Cenab-ı Allah peşimizden dünyaya cennet taamını attı.
Milyarlardır sene yerden sular kaynıyor. Bitti mi? Senin evindeki sarnıç bitiyor. Allah'ın suyu bitmez. Bu anlattığım İslam'ın ulvi hakikatlerini içki masaları, maddenin mülevves mühitleri, haram içinde yüzen Allah ve Resulü'nün ne demek olduğunu bilmeyen, münevver diye geçinen materyalist kafalara anlatmak niyetinde değilim. Cahil elinde zebani tokmağı cenneti kimseye vermez. Sağına döndün mü kafir, soluna döndün mü kafir, şunu yapma zındık oldun, bunu bilmedin günah oldu diye salyaları ağzından akan bazı cins zavallı hoca kılıklı kılıklara da öğretmek kaygısında değilim. Leş böceğinin, pislik sineğinin gül veya bal üstünde işi nedir? Zaten oralara konmazlar, sevmezler, hem de konamazlar. Balda yapışıp kalırlar. Arının leş üstüne konduğunu gördünüz mü? Hiçbiri söyledi mi size? Onun işi hep çiçeklerdedir. Leş yiyen böcek vücudundan yine pislik çıkarır. Fakat çiçek çiçek yiyen arı karnından asel, aseli musaffa, bal çıkarır. Arada dünyalar kadar fark, gökler kadar azamet ve heybet gizlidir. Bizim sözlerimiz gül kokan bir ceset, semalar kadar temiz bir ruh, büyük nehirler gibi coşkun, iç alemleri olanlar, başını secdeye koyanlar içindir konuşuyorum ben. Ruh cesetle birleşti mi kul olur. Ona abid derler Kur'an lisanında. Ceset de ruh girdiği zaman başlar kıpırdamaya, bunun ismi abiddir. Cesetten ruh çıkıp gitti mi onun ismine de demin namazını kıldığımız gibi ölü derler. Cesede ruh girdi mi ayağa kalkıyor, abid oluyor. Cesetten ruh çıkıp gitti mi buna da ne diyoruz?
Şimdi söyledim ya, ölüm diyoruz. Ruhun evi o halde ceset. Cesede ne alıyoruz? Nimet, rızık, gıda dolduruyoruz cesedin içine. Onu sarf ediyoruz, neces çıkarıyoruz, pislik çıkarıyoruz. Ceset o halde dünyada necis, pislik yapıyor, imal ediyor. Ruh da günah işliyor.